Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 27 Ağustos Cumartesi. Öğleni biraz geçiyor. Aşırı bunaltıcı nemli bir hava var. Yağmur yağıyordu biraz önce. Şimdi güneş açtı. Hep uzun zamandır size balkon kümesini göstermiyorum. Aslında bir temizlik yapmam gerekiyordu ama çok yağmur yağınca ve sıcak olunca nemden şu anda onu yapamadım. Önce videoyu çekeyim, sonra temizlik yaparım diye düşündüm. Burada artık ufak kümesi kaldırdım. 4 çift kuşumuz var. Onları sırayla size göstereceğim. Şimdi hafta içi bahsettiğim sürpriz çifte geliyoruz. Bunlar dumanlı ile Arap eşlemiştim biliyorsunuz. Bayağı bir sıcak olmuş. Yavrular nefes nefese kalmış. Bize bir sürpriz yaptılar. Açıkçası bir tanesi düz beyaz, bir tanesi perçemli beyaz yavru çıktı arkadaşlar. Yani bu dumanlı ve Arap çiftinden çift beyaz yavru alacağımı bayağı düşünsem aklıma gelmezdi. Öyle oldu. Yumurtalarını falan değiştirmediğim için hiç öyle bir karışma durumu yok. Burada da yan komşuları öntepe beyazlarımız var. Biliyorsunuz bir çift yavrusunu büyüttük. Bir çift ufak yavrusu var ve bunlar yeniden yumurtlamışlar. Burada yumurtaları var. Biraz ürkekler. Beni görünce kalkıyorlar. Bunları rahatsız etmeyeyim diye bunları çok uzun şey yapmayacağım. Rahatsız etmeyeceğim. Bugün yani gerçekten bunaltıcı bir hava var. Nem oranı çok yüksek. Yavrular bile ağzını açıyor sıcaktan. Şimdi burada ne var? Burada alalar var. Dişi ala, erkek ala ve sürprizimiz. Bir tane yumurtası maalesef yavrusu yumurtanın içinde ölmüş. Dişi teki, bu erkek teki. 2 gündür yaşıyor, beslemişler. Bu erkeğin ilk yavrusu. Daha önce yavru büyütmedi. Üçüncü çiftimiz bunlar. Dördüncü çiftimiz de biraz güneş ışığından net çekemiyorum ama biliyorsunuz Miro ile oyun kuşundan çıkma bir Miro'muz vardı. Biraz renkleri açık. Bunu ben çift tepe paslı sabuni dişiye eşlemiştim. Bunların da altından güzel bir yavru aldım. Bakın yavruyu da size göstereyim. Şöyle çift tepe, hafif paslı olacak bu. Tüyünü değiştirdiğimde çift tepe bir miski yavru aldım. Aynı babaannesine benzedi. Bunun annesi de böyle bir çift tepe miskiydi. Bunu sahiplendirmiştim. Yani direkt geriye dönük soyunu atmış oldu. Birebir aynısı çıkmış. Tepesi çok güzel. Babası da şimdi yavruyu kolluyor. Böyle 4 çift kuşum var balkonda. Burada sayıyı azalttım bayağı.
5. çiftini kaldırdım. Sıcakta çok tüy döküyorlar. Hani çoğaltmayı da tekrardan düşünmüyorum açıkçası. Durumlar böyle. Şimdilik balkon kümesinden bu kadar. Görüşmek üzere. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.